Ya tamam. Vereceğim. Ferit Bey sadece bir iki gün müsaade edeceksiniz bana. Ayarlamaya çalışıyorum. Ya sen ne biçim bir adam çıktın ya. Sen bela mısın benim başıma? Allah Allah. Tamam oldu. İyi akşamlar. Ne haber?
Ya ben sana şu babanın hediye aldığı kolyeyi soracaktım da unuttum.
Ha, yani Sema biliyorsun. Sadrettin ortalarda yoktu falan. Yani nasıl gideyim bankaya?
Doğru, haklısın.
Ama yani yarın gideceğim.
Ya Songül, şu konuştuğun Ferit senin doktorun mu?
Hı, evet.
Ne vereceksin sen ona?
Hiç. Yani tahlil falan gerekiyormuş da. Acil dedi. Kan vermem gerekiyormuş. Tamam dedim yani. Vereceğim sonuçta.
Hı, anladım. İyi akşamlar.
Hadi gelin hadi. Geliyor.
Nasıl olmuş?
Ya çok güzel olmuş. Süpersin, şahane.
İşte bu.
Ee, nerede millet? Nereden bileyim oğlum, gelen giden yok. Saat kaç oldu? Oğlum bunlar astrolist gibi sonradan çıkıyor ya. Onun için geç kaldı tabii.
Gelen giden yok sahiden.
Vallahi bilmiyorum ki bunlar nasıl organizasyon yaptı.
Kimse gelmiyor. Gelen giden yok.
Yaptığın hiç doğru bir şey değildi yalnız.
Ben ne yaptım ya?
E doğum günüm diye yalan söylemiş çocuk.
Bir kere o söylemedi yalanı. Efe söyledi.
Sen de sürdürdün.
Ne yapayım? Şuna baksana bir. Kıyabilir misin ya? Yalandan da olsa mutlu işte. Cama yaslanmış Pelin gelecek diyor, umut ediyor.
Hı.
Ferit Bey, ben çıkıyorum. Bir isteğiniz var mıydı?
Yok sağ ol, ben de çıkıyorum zaten.
Peki, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ferit Bey,
Buyurun.
bir dakika konuşabilir miyiz?
Ne hakkında?
Songül Umman. Ben kendisinin avukatıyım.
Ne istiyorsunuz?
Songül Umman'ın kimin gelini olduğunu biliyor musunuz?
Evet, Bahri Umman'ın.
Güzel. Ben bu ilaçları araştırdım. Hamile kalmak isteyen kadınlara veriliyormuş. Buyurun bakın. Anlayamadığım şu. Songül zaten hamile.
E, yanlışlıkla almıştır.
Hı. Bu reçete size ait değil mi?
Evet, bana ait.
Şimdi benim sorum şu. Zaten hamile olan bir kadına neden bu ilaçları yazdınız? Ya da Songül hamile değil mi?
Hamile tabii, hamile olmaz olur mu? Kafam karışmış herhalde, bir yanlışlık yapmışım. Kusura bakmayın. Bakın isterseniz ultrasonları bile gösterebilirim.
Hiç gerek yok. Öyle diyorsanız öyledir Ferit Bey. Yalnız Ferit Bey, bu bebek Bahri Umman'ın torunu. Bir yanlış yaparsanız size pahalıya patlar. Buyurun. Yanlış reçeteniz. İyi akşamlar Ferit Bey.
İyi akşamlar. Allah belanızı versin be. Nereden bulaştım size?
Ay Allah'ım ne biçim adama çattık ya. Vereceğiz diyoruz hala arıyor. Lan belası.
Bu iş burada bitmedi.
Sinan, gelen giden yok.
Evi mi bulamalılar acaba ya? Keşke dedemlerde yapsaydık. Oy, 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 oy. Ne oldu ya? Oğlum bittik biz. Bütün okul öğrenmiş bugün doğum günün olmadığını. Nereden, nasıl? E sen bilgiler kısmını doğum gününü yazmışsın. Evet. E bütün okul görmüş. Of.
Aferin benim akıllı oğluma, aferin.
Yalnız çok pis giydirmişler ha. Pelin de yorum yazmış. Yalancı falan demiş. Abi bittik biz ya. Öf. Uf ya. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız ya?
E peki ne olacak şimdi? Bütün bu yaptıklarımız boşa mı gitti?
Maalesef.
Hay Allah ya. O kadar da pasta yapmıştık.
Bir şey olmaz. Biz yeriz, ne olacak?
Konumuz bu sanki. Pişt. Boş ver ya. Bir dahaki sefer artık ne yapalım?
Gerçek doğum günüme bile gelmeyecekler.
Ya niye gelmesinler oğlum? Gelirler tabii.
Ayıkla şimdi pirincin taşını.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.